Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Türkiye'nin merakla beklediği sorunun cevabı ortaya çıktı. İtirafçı Nevzat Bahtiyar yeni ifadesinde küçük kızın amcası Salim Güran tarafından katledildiğini söyledi değerli izleyiciler. Dün akşam tutuklanan Nevzat Bahtiyar soruşturma kapsamında cezaevinde bulunan amcası hakkında şunları anlattı. Salim Güran bana, ben Arif'in kızını öldürdüm, sen de bu cesedi alıp yok edeceksin, yoksa seni ve aileni öldürürüm dedi. Önceki ifademde bu durumdan bahsetmemiştim çünkü Salim'den korkmuştum diyor. Bahtiyar'ın şok edici itiraflarının ardından gözaltındaki yirmi üç şüphelinin de ifadelerinin alınmaya başlandı. Tutuklu olan amca Muhtar Salim Güran'ın da yeniden adliyeye getirilerek Cumhuriyet Savcılarınca sorgulanacağı belirtildi değerli izleyiciler. Bu arada Narin'in arkadaşlarına psikososyal destek, sekiz yaşındaki kızımız ilkokul ikinci sınıfa gidecekti ama arkadaşları da bu ölümünden çok etkilendi. Daha doğrusu katledilişinden çok etkilendi. O yüzden Aile Bakanlığı da psikososyal destek veriyor. Amerika Başkan Adayı Donald Trump'a dava açan sanatçıların sayısı giderek